Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere çok istediğiniz picklerden bir tanesi volibear çekiyorum arkadaşlar. Diğer picklerde aklımda setti, amumu taptı, şuydu buydu, oydu buydu. Hepsini konuştuk zaten yayında, hepsi sırayla gelecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Bugün full tank volibear oynuyoruz ve taşıyacağız. Ve aynı zamanda arkadaşlar chatimizin de Hi YouTube yazdığını görüyorsunuz. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şu anda Twitch'te yayındayım. Twitch'te size özel video çekiyorum. Siz de Twitch slash Berkay Berksun adresi ekranda gördüğünüz ve açıklama kısmında linki bulunan e, yayınlarımıza sürekli gelebilirsiniz. Her gün yayındayız. Hepinizi bekliyoruz deyip videoya geçiyoruz yavaştan. Let's go. Evet arkadaşlar, tank Volibear'a girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Karşımızda Gnar var. E, hesabın hesabın ligi Gold bir arkadaşlar. Bu hesapta oynayacağız biraz daha. Bu elolarda video çekmeye daha çok özen gösteriyorum. Şimdi karşımızdakilere bakalım tokatlayabilecek miyiz? Şimdi bekliyorum burada. Sağ sol yapıyorum ama geldi. İlk W açtım arkadaşlar. A P olsam ilk E açardım. Bu da gel gel. Gel, geçirmedim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neden geçirmedim? Şu X'i almasın. Alma X alma. Uf, ne ısırdık be. Arkadaşlar tank volibear da iyi ısırıyor, ben size diyeyim. Arkasından jungle'ı mı geliyor? Gel gel. Oğlum seni ısırırım bak, gelme buraya gel. Lan oğlum. Git ya. Bela mısın? Seni bir ısırayım da gel. Kha'Zix zaten bitti oğlum bak. Arkadaşlar manyak bu galiba. Beni salmıyor. İki level alayım seni kestim şimdi. Ama Meganar olacak. Bana mı geliyor Kha'Zix? Evet bana geliyor galiba arkadaşlar. Minyonların arasına girdi bakın. Minyonların arasına girmesi büyük hata ve benim pasifim var. İki level oldum arkadaşlar. Hop flash ve W attım. İlk kan almayı başardım. Sen kimsin? Bana artistik yapıyorsun nar. Bir level'sın. Bilerek wave'i arkadaşlar önde tuttum gördüğünüz gibi. Ve adamın kafayı kopardım ama bana Kha'Zix gelecek gibi hissediyorum ya. Ne yapacağız? Gnar'a bakın. Yattı aşağı derken T P de geldi. Kha'Zix herhalde bizimkinin redine gitti ya. Orada bir yerde. Ben şuradan bir pot basıp şuraya bakacağım. Oradaysa onu da yakalarım derken orada değil. Burada mı? Yok. Arkadaşlar ben tapa T P atacağım. Sonra Jax'ın gelmesini bekleyeceğim. Zaten Jax red aldıktan sonra bize gelecektir. Kha'Zix gelirse de iki v bir değil de iki v iki kalacağız. Hemen çivilinin itemlarını alıyorum. İlk item çivilinin alt itemini alacağım. Gördüğünüz gibi ilk kanı voli ayısıyla almayı başardık. Hemen farmları da edeceğim. Gel seni bir ısıtırayım. Heh. Şöyle devam ediyoruz. E attım gelirse diye gelmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaçak oynuyor. İlk W fulleyeceğim. A P'de E fulleniyor ama bu volibear build'inde W fulleyeceğiz. Çünkü tankız arkadaşlar. A P vurmayacağız fazla. Şöyle buraya pushladık. Jax'a yardım ederiz buraya Kha'Zix geliyorsa ama gelmiyor galiba. Şuraya bakalım. Ha geldim geldim geldim. Jax Kha'Zix'te bir v bir atıyor ama Kha'Zix kaçacak galiba. Ben oraya yetişemem. Benim flash da yok çünkü. Aa, Jax dövüyordu. Ah, E'yi patlatamadı. Ben oraya gitmiyorum arkadaşlar. Wave zaten bize itiyor. Meganar olmuş adam da. Ward atacak buraya. Buraya taş attı. Şimdi ward atıyor. Ward'unu da attı. Okey, sıkıntı yok. Biz bir v birde birazdan kese... Aa, ward'u kesiyorum. Kankam bir git. Bela mısın bir git. Jax de gelmek istiyor ama buraya gelemez ya. Gnar'ın iki zıplaması var. Başarılı olamayız burada. Bu adam bize girmez. Jax da orada base atacak arkadaşlar.
Beni biraz dövecek early game'de ama o tuttum. Vallahi güzel tuttum arkadaşlar. Niye kaçmıyor? Aa, Jax da oradan geldi. Çok güzel. Bir kez daha ısırdım ama öldürmek için yeterli demeye hiç yetmedi. Okey okey, sıkıntı yok. Voli'nin hatası. Ben bu X'leri tek alıp zaten adamı keserim ya. X bölmek sıkıntı oldu. Tamam, Jax gidiyor arkadaşlar. Benim için rahat oldu. X bölmesin. Ben şimdi bu adama birazdan dive deneyeceğim tek başıma. Atabilirsek güzel. Atamazsak da farm aldırma. Şöyle dövüyoruz şimşeklerle. Hemen arkadaşlar Q bastım. Ve geri değirdim, gördüğünüz gibi değdirdim. Gel ısırayım bir kez, yok. Ben öldüremedim ama Jax'ta kaldı. Güzel arkadaşlar. Sorun yok. Zaten Jax'ta kalmasa da adam farm içine bir daha giremeyecekti ama şuraya geçemem. Ben base atayım arkadaşlar. En iyisi burada. Yoksa Kha'Zix gelip beni öldürecek. İtemlerimiz tamam. Bura bize pushlayacak birazdan. Çünkü şu wave şuraya girdiği zaman bize pushlayacak deyin. Güzel kaldı bizim için. Hemen çivinin alt itemini alıp lane'e tekrardan koşuyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar, bot lane'imizde ikide iki verdi Kha'Zix'e. Sıkıntı yok. Biz full armorları döşeyeceğiz arkadaşlar. Sadece Syndra A P karşıda. Çivili çıktığımız için Gnar korkacaktır. Oo, Gnar'a bakın. Benle bir v bir mi atmak istiyorsun kanka? Ben atsam istemem çünkü. Volibear'la ayı ile bir v bir atamazsınız arkadaşlar ya. Aa, bu güzel dövdü, kayıtladı. Ama giremez Mega Gnar olduğunda. Girerse öldürürüm. E'm de geliyor zaten. Gördüğünüz gibi kovalamaya devam ediyorum. Arkadaşlar adam iyi oynadı ama ya çok gerçekten çok E'sini attı, tamam yakalayamaz artık. Gördüğünüz gibi bizi dövüp dövüp duruyor. Şimdi de dövsün adamsa. Skill'lerimi bekliyorum arkadaşlar. Değirdi bunda. Allah. Şöyle E'yi attım. Skill'lerim geldi arkadaşlar. E'm patlarsa keserim bunu. Bakın gördüğünüz gibi ayı da korkmanıza gerek yok. Hop tak ısırıyorsunuz. Yani ayıyla bir v bir yakıncı şampiyonsanız atmanız imkansız. Hemen şurayı da pushlayalım. Yani ayıyla bir v bir girmeyeceksiniz yakıncıysanız. Özellikle tank bir ayıysa A P'si de çok güçlü ama tankı da ayrı güçlü. Gördüğünüz gibi Gnar'ı yine bitirdik. Hemen tap ittiriyoruz. Full tank volibear kasmaya devam ediyoruz. Böyle full tank serisi aslında her çara gelsin isterseniz yorumlarda da bulunun arkadaşlar. Hadi abi şu çara da gelsin abi, full tank şunu yap, full tank bunu yap, güzel olur diye çarlarınız varsa söyleyin hemen. Bu arada arkadaşlar Kha'Zix üç sıfır oldu. Benim üzerime gelecek galiba. Benim üzerime gelse de bir sıkıntı yok. Çünkü Volibear'ım ve zırh kastım. Güçlü olduğumu düşünüyorum şu an bayağı. Ve ultim var. Ultimi de güzel. Lan şu minyona bir vurayım ben. Isırdım arkadaşlar. Sinirlendim en son minyona. Kanka bana girme. Bana girme. Beni sal. Bak Nara benimle bir v bir girmek istiyor arkadaşlar. Acaba Kha'Zix mi burada diye düşünüyorum ama E'sini de kullandı. Beni attı. E kanka girmek istiyorsan gel. Gel. Voli ile bir v bir atmak istiyorsan gel. Ben hayır demem sana, gel atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar E'yi de attı. Flash'ım da var. Gerek var mı flash'a? Evet var. Öldün kankam. Ya benim gibi bir ayıyla niye bir v bir atmak istiyor ki anlamadım arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde ısıra ısıra kestik Gnar'ı. Gördüğünüz gibi ayıyla asla bir v bir atamazsınız tank ayıyla. Çünkü çok güçlü. Bizim Jax'i de kestiler bu arada ormanda. Çok büyük sıkıntı mı? Kha'Zix bana gelir mi? Gelirse göreceği var arkadaşlar. Çünkü Ay ya da almak istemezsiniz, ben size diyeyim. Gerçekten istemezsiniz. Buradan geliyor galiba Kha'Zix kardeşimiz. İkinciye fullleyeceğim. Şurayı pushlayalım hemen. Yo, bana bir v bir girmeye bir yeri yemiyor arkadaşlar. Full zırhım zaten. Ya keşke girse de bir eğlenseydik değil mi? Ama girmediği için yapacak bir şey yok. Hemen geri çıkıyorum. Gördüğünüz gibi üç sıfır birlik performansım var. Şimdi ise ne çıkacağım arkadaşlar? Buz ateşi çıkacağım ama buz ateşi yine bitmiyor. Ayakkabımızın bitmesine de daha kaç saniye var? Aa, bitti. Çok güzel. Hemen onu da ninja tabi yaptık. Şimdi buz ateşinin itemlerini alıyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi top lane'e geldim. Dans edelim şunların karşısına. Hop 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 hop. Ultim yok arkadaşlar. O yüzden Kha'Zix'e yese sıkıntı ama Jax alamet almış. Güzel. Jungle'ımız da iki bir oynuyor. üç sıfır Kha'Zix var karşıda. Onu da kestiğimiz zaman karşı tilt olacaktır baya. Jax ne yapıyor? Yürüdü, yürüdü, alamet atacak buraya ama ultim yok ya. Ultim olsa çok daha rahat olurdu. Gnar'ı biraz dövmek istedi galiba. Ben öyle giremem. Şöyle E ile dövelim arkadaşlar. Hem de değmiyor biraz. Aa, ne oldu, küçüldü. Jax kesmeyi diyor. Jax güzel bir şekilde kesti, güzel. Biz de hemen şu wave'i pushlayıp sonra kuleye vuralım arkadaşlar. Minyonların da gelmesi bekliyor. Minyonlar da geldiği zaman Jax'la birlikte kuleyi alacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öndesiniz. Jungle'ınız Drake'i al, Drake'i diyorum, alameti aldı. Size attılar ve ilk kuleyi rahat bir şekilde aldınız. Ve bizim Fizz de ne yapmış? İşaretliyorlar. O kill'i almış galiba. Güzel. Takım iyi durumda. Karşıda da üç sıfır Kha'Zix var. Sıkıntı mı? A, tank bir Volibear'sanız değil çünkü sizi öldüremeyecektir. Hemen şurayı da pushladık. Şimdi base'imizi atıp buz ateşi alıyoruz arkadaşlar. Canımız çok daha fazla artacak. Buz ateşi aldıktan sonra neredeyse ölmeniz imkansız. Evet arkadaşlar, buz ateşini de bitirdik. Şimdi boyut olarak da büyüdük. Görüyorsunuz ayı daha da büyüdü. Bu arada bu bin yaralı ayı kostümü belalı kostüm arkadaşlar. Ben size diyeyim. Evet arkadaşlar, midde de bir savaş çıktığını gördüm. Koşuyorum sahneye doğru ama Fizz onu yakalayabilir mi? Zor gibi. Aa, burada fight var. Oğlum siz kime giriyorsunuz? Geldim geldim geldim. Hemen geldim. Hop hop gel buraya. Direkt T P'yi attık arkadaşlar. Gördüğünüz T P'nin güzelliğini. Çekerse oldu. Oy ne çekti? Arkadaşlar ben ayıyım ve benden kaçamazsınız. Zıpladığım zaman herkesi keserim dedim ve ikide iki yapmayı başardım. Gördüğünüz gibi Thresh de çok güzel çekti. Hemen buraya aldık. Şimdi kuleye vuracağım. Ayı geliyor kuleye vurmaya. Kai'Sa Kai'Sa tapa git tapa git tapa git Kai'Sa. Kai'Sa'yı tapa gönderdim arkadaşlar. Böyle durumlarda tapa gitmeniz gerekiyor. Çünkü burada wave var. Ben botta kaldım. Onun da tapı pushlaması lazım. Kai'Sa çok güzel yaptı bu işi. Genelde dinlemiyorlar ama bunu yapmanız her zaman en doğrusudur. Hem siz de farm alacaksınız. Sonra değişeceksiniz oraya itildiğinde. Güzel oluyor. Bu arada çok güçlüyüm şu an. Canım bin altı yüz. Baksanıza kuleye de nasıl vuruyoruz. Vayne'i çekerse keseriz yine. Ama Rakan da geldi. Hop, dikkat et kanka, orada değil, öyle değil. Öyle girme. Tamam çık sen çık. Ben de base'e gidip top lane'ime tekrardan gideyim. Tanklaşmaya devam edeceğiz ama şurada bir fight var. Geliyorum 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 geliyorum. Dım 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 dım. Tamam öldü arkadaşlar Sign'da da. Burada bir yerde ben Kha'Zix'i arıyorum ya. üç sıfır oynuyor. Bize hiç göstermiyor kendine.
Buraya girmemiz lazım. Buraya girmemiz lazım. Gördüğünüz gibi hemen yakaladık Rakan'ı arkadaşlar. Aa, bana ne? Yakalayamıyorum ki. Thresh kovala Thresh. Aa, bitkinlik de attılar. Beni öyle mi keseceksiniz kanka? Zor. Q'yu da bastım, hemen Vayne'i tuttum. Vayne arkadaşlar diğer dünyaya gitti. Şimdi şunu arkadan kovalayacağım. Öldürebilirsek ne güzel. Jax öldü galiba orada ama neyse güzel. Rakan'ı da öldürmeyi başardılar. Güzel word diyebiliriz. Güzel bir şekilde. İkisini de kesmeye başardık yine bot lane'de. Bence bizim için bayağı mantıklı. Hemen base'e gidiyorum. Ölü adamın zırhı alacağım arkadaşlar. Neden önemli ölü adamın zırhı? Çünkü hızlı koşmamız lazım. Biz ayıyız. Hemen tapıma tekrar gidiyorum. Koşuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi neye doğru koşuyorum? Kai'Sa'nın da orada Gnar'a karşı zorlandığını görüyoruz. O da artık bota gitsin. Bota gidebilirsin Kai'Sa diyelim. Biz bence gayet iyi yardımcı olduk botta. altı sıfır üç duruma geldik. altı yüz altın veriyoruz hem de. Artık Kai'Sa lane'ine gidebilir arkadaşlar. Tuttuğu için gerçekten o da X kaybetmedi. Ben de kaybetmedim. Yani ben de bottan aldım. Güzel oldu iki taraf için de. Bunu yapmanız lazım oyunlarda. Unutmayın. E fulllemeye devam ediyorum. Gnar burada. Selamünaleyküm Narcım. Bir aleyküm selamın yok mu? Bu değerse arkadaşlar slow yiyecek ve yakalarım. Evet, ultim de var. Öldü büyük ihtimal. Gnar'a bay bay diyebilirsiniz. Şöyle atladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ultimin de vurduğu damage'i görüyorsunuz. Gnar flash'ım var kanka be. Attırma flash. Nasıl koşuyorum ve direkt tekledim gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece üstüne koşun, kesersiniz. Bana vurma bana. Ya oğlum kaçabilir miyim? Teşekkürler diyeceğim de. Hop sen ne yapıyorsun kanka? Oo, bariyer ha. Bir tane daha ısırsam keseceğim arkadaşlar. Kha'Zix'ini çağırdı. Kha'Zix yapma, Kha'Zix yapma bana. Yapma bana bunu yapma. Arkadaşlar arkama da slow attım gelemesin diye. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde kaçmayı başardım. Güzel oldu. Fizz de onu bizim için kesti. Gel Fizz buraya gel. Gel gel Fizz gel. Seni kurtarmaya geliyorum. Gel buradan atla. Gelirse buradan yardım edeceğim sana. Gel buraya gel. Ne oldu kaçıyorsun şimdi? Niye kaçıyorsun? Gel. Değirsem bunu ölmüştü arkadaşlar. Kaçalım kaçalım buraya. Gnar gelecek. Gnar gelecek kaç. Gnar gelecek, buradan kaçalım. Güzel bir şekilde de Fizz'e de free kill'i verdik. Bizim için iyi oldu baya. Hemen base basacağım. Şunu yiyip Blue'yu alabiliriz karşı. Şöyle canım o kadar fazla ki adamlar canımı indiremiyor. Okey. Ben de şuna girdim. Fizz istiyor. Ay Fizz Fizz bana ver Fizz. Sen ne yapacaksın bunu kanka? Bana ver bunu.
Niye bana vermedi ki ya? Ben alsaydım keşke. Benim mana yok. Bizim mana full. Bize vermiyor. Neyse sıkıntı yok. Tamam.
Şimdi bu minyonların içine girdik. Hemen burayı da pushlayacağız. Şöyle Burayı da tak diye ısırdım. Çok güzel bir şekilde burayı da yemeyi başardık arkadaşlar. Hemen tekrardan base'imi atıyorum. Şu itemin bitmesine de yüz altın var. yüz altın sonra güzel olacak her şey bizim için. O yüzden yüz altın daha burada duracağım ama Gnar beni kesebilir mi ya? Korkuyor ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık Gnar bize girmeyi bırakın. Yanımızda bile gözükmüyor. Hemen yüz altını da aldık. Ölü adamın zırhını da alıp koşuyoruz. Sadece tank kasacağız dediğim gibi. Bir ruh gömleği de aldığımız zaman her şey tamam. Ölü adamın zırhını aldım. Bot lane öldüğü için F F veriyor. Niye F F veriyorlar bilmiyorum. Maç bizde zaten. yedi sıfırım. Artık beni kesemezler. Hemen koşmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bizim takım karşı ormanda da adamları kesmeye devam ediyor. Buraya devam edecek. Beni gördü, kaçtı galiba. Bin yaralı ayıyım arkadaşlar ben de. Kaçması normal. Oğlum beni slowla bak. Gnar seni yakalayacağım oğlum. Seni yakaladığım zaman çok kötü şeyler olacak sana. Ben şurayı da alabilir miyim Thresh? Ben şurayı da istiyorum. Sen orada dur, bana fener atarsın. Geliyorum, buraya geliyorum. Sen bana fener at kanka, orada dur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Red'i de ısırıyor çar. Hemen şunu da aldık. Aa, Rakan, Rakan kaçma. Keşke orada dursaydım bir reis. Keserdik onları. Derken Vayne de geliyor. Kaçalım buradan. Gnar da burada. Kha'Zix de burada. Herkes burada aslında. Neredeyse beş kişiler. Buradan çıktım. Drake alıp adamları kesebiliriz derken Gnar ne yapıyor? Selamünaleyküm Gnar'cığım. Pazardan aldım bir tane, eve gittim bin tane. Nedir bu Gnar arkadaşlar? Şuradan bir çıkalım. Dur dur, oraya, oraya, oraya liste değil mi kankam? Kuleyi de hop hepsinin üzerine atladım. Sinirli bir ayı. Bunları yapabilir ama kimse vurmuyor bizden. Kaçalım. Oo arkadaşlar ben bunu keserim ama hop onu da kestiririm ama başka bir şey yapamam. Bizim takım biraz trolledi orada. Sıkıntı yok. Fizz yoktu. Üçünü kestik. Sadece bizden dört kişi öldü. Bir, bir kişi fazla öldük. Adamların canları da low. Dive girdiğimiz için biraz trash fazla girdi ama sorun değil. Hallederiz. Let's go. Evet arkadaşlar, bu arada şu dört yüzlük can itemini de aldım. T P'm var. Drake'e doğru bir T P atıp Drake'i aldıralım. Bu daha ejderi bizi daha da tanklaştıracaktır. Önce midi ittireceğim tabii ki de. Görev yapmadan önce lane'leri pushlamanız gerekiyor. Mesela midi. Çünkü midi pushladığınız zaman adamlar midi pushlayacağı için size göreve yardıma gelemiyorlar. Siz de direktmen alıyorsunuz. Mesela alabilirler şu an bizimkiler Drake'i. Ama şu kuleyi de almak istiyorum ya. Bu sahneye gıcık kaptım. Seni takmayacağım kanka. Kusura bakma ama kuleni aldım. Bay bay. Hemen buradan da geri çıkıyoruz. Şu Drake bizi daha da tanklaştıracaktır. Kankam sal bakayım o görüş totemini. Eyvallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yere gidip kesebiliyoruz. Kimse bize yani köprüye geçene kadar ayıya dayı diyecekler arkadaşlar. Dayı demek zorundalar bize şu an. Çünkü çok güçlüyüm. Şunu atlayacak gibi gördüm. Yok, ben tapa gitmem lazım artık. Adam topu pushluyor, bakalım neler olacak. Adam geri çıktı, benim geleceğimi öğrendi. O yüzden ben de burada bir scuttle kesiyorum arkadaşlar. Gördüğümüz her şeyi kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz. Burayı pushladık hemen. Bir tane abone geldi. O yüzden orada bir bölüm arası oldu arkadaşlar. iki saniyelik. Hiçbir şey olmadı zaten. Bölüm arasında devam ediyoruz.
Burayı da ittirdim. Şurada adamlar var mı? Dur dur dur. Şurada kargaşa var şurada. Buraya gelecek gibi hissediyorum biri. Ya gelmiyor, adamlar ne kadar korkak oynuyor ya. Bana girecekler burada, ben de onlara girerim. Bana girerlerse. Baron almamız lazım bu maçı bitirmek için. Evet. Ah be, çekse az kalmıştı. Çekse çok güzel şeyler olacak. Nar'ı yakaladım. Arkadaşlar Nar'ı acımadan vuruyorum. Nar da ulti atacak bize ama beni öyle kesemezsiniz. Kesemezsiniz dostlar. Beni öyle kesmeleri imkansız. Adamların her şeyini aldık. Jax Baron'a başlamış. Biz de gidelim hemen. Benle birlikte kolay bir şekilde alır. Baron'a gelin, Baron'a bak. Bak şu Kha'Zix gelirse buraya. Kha'Zix Baron'a geliyor, akıllı. Ama kankam sen akıllısın da biz salak mıyız? Seni bekliyoruz hemen. Hemen geldim, ulti attım. Hop. Kha'Zix'e bay bay dedim. Bizimkiler Baron'a gitti mi? Evet gittiler arkadaşlar. Bizimkiler Baron alıyorken ben de yardım ediyorum. Burada Thresh'e. Kha'Zix'i kesmemizle birlikte Baron da bizim oldu. Beni engelleyemiyorlar. Gördüğünüz gibi o kadar tankım ki kimse kesemiyor. Hemen bir dansımı edip tık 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 diye dans ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Baron'u da aldık. Maçı bitirmek için sadece bir base atmamız kaldı. Bir base atıp geleceğiz. Sonra da maç bitecek. Hemen base atıyorum. Çiviliği de bitirdim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Dediğim gibi sadece base attık. İtemi aldık. Yayını bitirmek şu an an meselesi. Yayını bitirmek dedim arkadaşlar. Maçı bitirmek. Kafam karıştı bit, <laughs> bit gelince yayına anlatımım karıştı. Hemen devam ediyoruz buradan. Midi ettireceğiz. Midi atacağız. Sonra midden bitireceğiz arkadaşlar. Çok tankız zaten. Gördüğünüz gibi kule altı gireceğiz. Bütün takım buraya toplayalım. beş kişi olalım. Buradan maçı bitireceğiz zaten şimdi. Hemen şöyle koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Gelin takım. Takım gelin buraya. Dayanamıyorum. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Gel kes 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 bunu. Al bunu. Çok güzel. Vayne bana vurmaya devam ederse buraya da gireceğim. Kha'Zix'leri de öyle. Ultim yedi saniye arkadaşlar. Onu bekliyorum sadece. Biz de ultiyle karşı takımı kaçırmaya başardık. Şöyle bir gel gel. Vayne'e de girdim arkadaşlar. Dediniz ya Vayne tankları çok kolay kesiyor. Gelsin kessin, hop üzerine atladım. Vayne'i de kestim. Bu kesebilecek mi beni? Hayır, ölmeyeyim ölmeyeyim kule. Hayır arkadaşlar, ölmeyi başardım. Nasıl başardım? Arkadaşlar beni oradan oraya vurdular. Oradan oraya attılar ama takım da fight'ı kazanmayı başardı. Takım büyük ihtimal maçı bitirecektir. Bakalım bitirebilecekler mi? Evet arkadaşlar, şu an base'deyiz. Ruh gömleğini itemlerini de alıyorum. Neden? Tek A P vuran karşıda Sign de var. Onun için de bir ruh gömleği alalım. Saygılarımız olsun ona da, saygısızlık etmeyelim. yüz üç M R'ımız, iki yüz kırk dört zırhımız var. Bir tane de Randuin alıp Vayne'in de işini bitireceğim sonra. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, Nar burada. Ah be, bizim çocuk yakalayamadı Nar'ı ama dur ben yakalayacağım şuradan. Nar'cığım selamünaleyküm kankam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hıp hızlı koşuyorum ve Nar'ı tak ısırdım. Beni kesebilecek mi? Gel. Gel vur bakayım. Tık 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 diye hareket yapıyorum ama kaçalım şimdi, durun. Şimdi şöyle E attım arkadaşlar. Hemen maçı da bitirmeye çalışalım. Gidelim maçı bitirmeye doğru.
Şöyle devam ediyorum. Sign'da Q'ya attı oğlum. Sign'da dur. Rahat dur. Şöyle hemen Fener'e bastık. Canım az arkadaşlar. Warmog mu alsak mı acaba ya? Warmog alsak can da doldururuz ama yani Randuin daha güçlü olur bizim için. Bakalım. Evet arkadaşlar, artık maçı bitirmemiz lazım. Botu falan açmamız lazım. Baron almamız lazım. İnnileri açarsak iki üç tane maç biter. Karşı takım ısrarla defliyor. Yenildiler ama deflemeyi seviyorlar galiba. Ben anlamadım. Bottan gidip bot inliği de açmak lazım. Burada görüş totem var. Yani adamlar sürekli totem atıyor. Ben de temizliyorum. Şu bota gitmemiz lazım. Bot beş, bot beş gelin. Ben sonra dive attırayım takıma. Keselim herkesi. Burada arkadaşlar Vayne. Ben kaçıyorum Vayne'den. Ultisini aldım en azından diyebiliriz. Tamam. Aa, nereye kaçıyor bizim takım arkadaşlarına baitlerim onu. Hemen ne oldu? E'yle atamadım mı beni? Öldüm bakalım. Yat oğlum aşağı Vayne. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Vayne E atarken de ulti atarsanız Vayne size etkili olamaz. T P'leyeceğim burayı. Burayı alın. Burayı alın. T P'leyeceğim. Bizim takım şurayı alsın. T P'leyeceğim hemen. Sonra gidip diğer kuleleri de alacağız. Şuradan bir sağlamlık karışımı aldım. Randuin'i bitmiyor çünkü ya da Ruh gömleği bitmiyor. Şu minyona T P atayım hemen. Bizim takım yine kuleleri vurmak yerine arkadaşlar arkada minyonlara vuruyor. Neden bilmiyorum ama. Bizim takım yine fantastik hareketler yapıyor. Ben yine maçı bitirmeye çalışıyorum ama takımın umurunda değil. Devam ediyoruz. Şimdi ise inhibitörü alacağız arkadaşlar. İkinci inhibitör. Şimdi üçüncü inhibitörü ata alırsak arkadaşlar maç direkt bitecek. Karşı takım da ne dirençli çıktı ya. Ben F F verirler diye bekliyordum maçın öncesinde. Vermiyorlar da helal olsun. Karşımızdakiler bir dokuz iki altı Vayne. Hepsini kestik. Şimdi midi ve tapı da ittireceğiz. Sonra üç inni yapıp bitireceğiz maçı. Tapa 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 gelin tapa. Gelin tapa takım arkadaşlarımız gelin. Tapa koşuyoruz hemen. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi takımca tapa geldik. Şimdi buradan da inlileri alacağız. Sonra maçı bitireceğiz. Mid'den mega geliyor. Bottan geliyor. üç inni aldığımızda iki mega iki mega defleyemeyecekler zaten. Kolay bir şekilde kazanacağız sonra. Hemen burayı da pushluyorum derken Jax güzel bir şekilde girdi ama yakalayamadı Rakan'ı. Ultim sekiz saniye. Burayı tanklayacağım ve Fizz base atmış derken Gnar'ı yakaladık. Hemen Gnar'ı ısıralım. Kaçtı. Sıkıntı yok. Ultim geldi. Girerim buraya. Çok önemli değil. Ne yapıyorsun? Gel sen de gel gel. Ben sana sinir oldum. Kule de vurmuyor arkadaşlar. Kuleyi kapadım gördüğünüz gibi ultimle. Volibear'ın en önemli özelliği zaten. Vayne arkada vuruyor. Vayne'e de almamız lazım. Vayne burada bir yerde, hop ısırdık onu da. Gördüğünüz gibi Vayne main hikaye bizi kimse kesemez. Tank Volibear aşırı güçlü arkadaşlar. Full tank Volibear. Bu ulti de böyle oluyor. Turbo kimyası alabilirsiniz buz ateşi eldiveni yerine ama buz ateşi eldiveni daha çok tanklık verir, onu söyleyeyim size. Çünkü can veriyor. Pasifi her item aldıkça. Canım şu an dört K. Ulti açınca daha da artıyor. Kuleler bile bana vuramıyor gördüğünüz gibi. Geldim geldim. Oo çekti güzel, standdan çıkarmayalım. Kesmeyi deniyoruz. Bana dalıyor. Aa, bana mı dalıyorsunuz? Gelin bakayım bir dalın gel. Gel. Gel.
Gördüğünüz zıplıyor bu. Ha? Çok güzel. Takımca da kesmeyi başardık onu. Hemen Nexus'a da vuruyoruz arkadaşlar. Nexus'u da almayı başardık. Hemen hasar tablosuna bakalım. Kaç kavurmuşuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hasar tablosunda takımda en fazla vurmuşuz. Karşıda sadece bizi bir sahnede bir tık geçebilmiş. Bence video gayet güzeldi. Chat'in de hemen bay bay YouTube yazdığını görüyorsunuz arkadaşlar. Siz de Twitch yayınları bekliyoruz. Aşağıda linki var zaten. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.